Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Malatya yöremize ait olan hırçikli köfte tarifim var. Gerçekten çok pratik, lezzetli, özellikle diyet yapanlar için doyurucu bir ana yemek tarifi oluyor. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine Malatya bölgesinde daha çok bulunan yarmamızı ilave ettim. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ekledim ve sıcak suyla demliyorum. Şu şekilde kısır demler gibi her tarafı ıslanıncaya kadar kaşıkla karıştırıp yarmamı demliyorum. Eğer elinizde yarma yoksa neyle yapabilirim derseniz kısırlık bulguru da aynı şekilde demleyip yoğurduktan sonra bir su bardağı un ilave edip aynı performansı, aynı sonucu elde edebilirsiniz. Bu şekilde ıslattım, üzerini kapattım ve bir kenara dinlenmeye bıraktım ve üzerine sokoracını hazırlamaya başlıyorum. iki tane kuru soğanımı şöyle yemeklik doğradım. iki tane sivri biberimi aynı eşit boylarda doğradım ve üzerine bir yemek kaşığı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip ocakta iyice kavruluncaya kadar pişiriyorum. Ben onlar kavrulup yarmam da demlenirken fasulyelerimi hazırlamaya geçiyorum. Şöyle fasulyelerimin kılçıklarını ayıklıyorum ve şu büyüklükte olacak şekilde doğruyorum. Bu hırçikli köftemizi ayrıca eldeki evdeki imkanlarla hazırlanan bir köfte olduğu için dilediğiniz şeyi katabilirsiniz. Köftenin sokoracı ve e, bulgurunu aynı şekilde hazırladıktan sonra içerisine fasulyenin yerine lahana, siyah mercimek veya kabak veya salatalık kabuğunu yokluk döneminde kadınlar kurutup kışın bu köftenin içerisinde kullanırlarmış. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bugün fasulyeyle hazırlamak istiyorum. En lezzetlisi hangisi derseniz benim damak tadıma göre fasulye diyorum. Evet, yarmam demlenmişti. Şöyle yoğurdum. İyice, çok fazla sert olmayacak bir hamur. Şu şekilde yoğurdum ve elimle bir beze aldım. Çiğ köfte sıkar gibi hamurumdan parçalar koparıp hazırlıyorum. Köftelerimi hazırlayacağım. Köftelerimi hazırlarken elimi suya batırıp sudan destek alıyorum yapışmaması için. Ve şu şekilde dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz ama çok fazla büyük olmamasına dikkat edelim. Bu şekilde sıkıp tabağımın içerisine alıyorum. Bu köftelerimizi kesinlikle yuvarlamıyoruz. Köftenin adından belli, birazcık dağınık, hırçikli köfte deniliyor adına. O yüzden yuvarlamamıza gerek yok. Ben bütün köftelerimi gördüğünüz gibi sıktım, hazırladım. Kesinlikle yapışma olmuyor bu şekilde hazırladıktan sonra. Ve genişçe bir tencerenin içerisine üç kilogram kadar suyumu aldım. Yine bir yemek kaşığı tuzu ilave ettim.
Ve doğrayıp hazırlayıp temizlediğim fasulyelerimi önce ilave ettim. Onlar bir beş dakika pişsin. Daha sonra köftelerimi ilave edeceğim. Bu arada soğanlarım gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karamelize olmuş. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar iyice kavuruyorum. Soğanın bu şekilde iyice kavrulması gerçekten çok önemli çünkü yemeğimize tadını, lezzetini verecek olan bu soğan, yani yemeğimizin sokoracı. Bu şekilde salçası iyice kavrulduktan sonra üzerine gezdireceğim için kıvamının birazcık daha akıcı olmasını istediğim için yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. O suyu ilave ettikten sonra salçamızı açmak için kullandım o suyu. Kıvamını görüyorsunuz, şu şekilde olması gerekiyor. Ve sokoracımı bir kenara aldım. Hazırladığım köftelerimi fasulyelerim piştikten sonra üzerine sıcak su serpiştirdiğiniz zaman kendiliğinden kayıp zaten tencerenizin içerisine girecektir. Şöyle bir iki defa kaşıkla kıpırdattıktan sonra ocakta pişmeye bırakıyorum. Ve şimdi köftelerimizin terbiyesini hazırlamaya geçiyorum. iki su bardağı yoğurdumun üzerine bir yumurta kırdım. iki yemek kaşığı unu ilave ettim ve iyice çırpıyorum. İçerisinde herhangi bir topaklanma kalmayıncaya kadar. Terbiyesi de hazır köftemizin. Köftelerim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişiyor. Köfteler kesinlikle yapışmadı. Fasulyeleri mis gibi pişti. Eğer dilerseniz fasulyeyi önceden haşlayıp köfte piştikten sonra da ilave edebilirsiniz ama ben o taze fasulyenin o haşlanmış suyunun telef olmasını istemediğim için bu şekilde hazırladım. Ve üzerine hazırladığım terbiyesini ilave ettim. Eklemeden önce köftenin içerisindeki sudan bir iki kaşık yoğurdumun içerisine aldım, ılıttım ve içerisine boşalttım. Fokurdayıncaya kadar arada bir şöyle karıştırarak yoğurdumuzun kopmamasını sağlıyoruz. Bu kadar basit, köftelerimiz hazır, gördüğünüz gibi fokurduyor mis gibi. Köfteleri ilave ettikten sonra yaklaşık bir on beş dakika kadar pişmesi yeterli. Piştikçe zaten kendiliğinden kıvamını alacaktır. Kıvamını görüyorsunuz, şu şekilde olması gerekiyor. E, çorba desem değil, ana yemek desem değil, gerçekten mükemmel bir lezzet. Hazırladığım sokoracımdan şöyle üzerine gezdiriyorum. Eğer dilerseniz bu sokoracını köfteleriniz pişerken pişme esnasında tencereye ilave edip bir iki birlikte kaynattıktan sonra da servis edebilirsiniz. Yalnız ben görselliği sizlerle paylaştığım için görseli güzel olsun diye bu şekilde üzerine servis ettim. Ve son rötuş olarak pul biber gezdirerek servis ediyorum. Hırçikli köftelerimiz hazır. Gerçekten çok lezzetli. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum. Yöremize ait bu köfteyi en iyi şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. İnşallah denersiniz, memnun kalırsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.